Denizlerde av sezonunun açılmasının ardından dört gözle beklenen hamsi sonunda bollaştı. Hamsideki bereket fiyatına da yansıdı.
Hamsi zıp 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 oynatıyor. Hop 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 oynatıyor. Çiğ bile çok lezzetli.
Havalar soğudu, beklenen bolluk denizden çıktı. Ağlar hamsiyle doldu, fiyatı da yarıya indi.
Hamsinin bereketi fiyatlara da yansıdı. otuz otuz beş liraya kadar çıkan hamsinin kilo fiyatı boyutlarına göre on ila yirmi lira arasında değişiyor.
Hem ucuz hem taze. Anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balık. Balığın başında hamsi geliyor.
Buğulaması, tavası, omega üç zengini hamsinin hepsi birbirinden lezzetli.
Hamsiyi aldık, evimize getirdik, güzelce temizledik. Peki nasıl pişireceğiz? İşte bu sorunun cevabını da işin ustası balıkçı Kenan verecek.
Mısır unuyla unladık, tavamıza dizdik. Bu hamsi tava, bu da hamsi buğulama. Tepsinin altına patates, soğan, ince kıyılmış soğan, iki parça limon ve hamsilerimizi buğulama tenceresine atıyoruz efendim. Balıklarımız ne kadar zamanda pişer efendim? Kaynamaya başladı mı yağımız? on dakika. Çevir ustacığım. Çevir.
Hamsinin yanında denizden bir de sürpriz çıktı. Kofana balığı da balıkçıların yüzünü güldürdü.
Denizlerdeki bereket sadece hamsiye yansımadı. Bakın elimde tutmuş olduğum balık kofana balığı. Çinekop'un atası olarak biliniyor. Türk denizlerinde pek fazla rastlanmıyordu. Ancak o da akın yaptı. Fiyatı da üç yüz liradan seksen liraya kadar geriledi.
Çinekop'un dedesi, sarı kanatın amcası, lüferin babası. on senedir yoktu. Bu sene ilk defa akın yaptı.